Merhaba ve hoş geldiniz. Günümüzdeki hukuk sistemlerinin, yani adalet anlayışımızın ne kadar tuhaf ve beklenmedik temeller üzerine kurulduğunu hiç düşündünüz mü? Bugün zamanda geriye gidip tarihin en garip yasalarından bazılarını inceleyeceğiz ve bu yolculukta adalet kavramının nasıl şaşırtıcı bir evrim geçirdiğine hep birlikte tanıklık edeceğiz.
İşte bu alıntı bugünkü yolculuğumuzu aslında mükemmel bir şekilde özetliyor. Gündelik hayatın o hızlı temposuna bir anlığına ara verip bugünkü yasal sistemimizi şekillendiren o tuhaf, hatta bazen akıl almaz temellere şöyle bir göz atalım diyorum.
Peki bu zaman yolculuğumuzun durakları neler olacak? Önce bu eski yasaların neden bugün bile bizim için önemli olduğunu konuşacağız. Ardından antik evlilik geleneklerinin nasıl yasal bir mayın tarlasına dönüşebildiğine şaşıracağız. Sonra masumiyetin acı ve dövüşle kanıtlandığı o tuhaf yargılamalara tanıklık edeceğiz. Adalet, merhamet ve ceza arasındaki çelişkili mantığı inceleyip en sonunda da tüm bu yasal antikalardan günümüz için ne gibi dersler çıkarabiliriz ona bakacağız.